arkadaşlar. Hocam hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Hocam Sağ hayırlı olsun. olsun. Sağ Neler söylersiniz hocam? Evet ııı e, tabii yani Trabzon'a yeni gelmiyorum ama bugün değişik bir duygularla gelmiş oluyorum. Giderken işlerim de vardı İstanbul'a gittim. Başkan da aradı. Konuşalım diye. Ama dönerken Trabzon'a bir görev için de gelmiş oldum. E, Trabzonspor Trabzonspor tabi benden önce, bu dönemden önce Abdullah Hoca ile çok başarılı işler yaptı. Son müsabakaya da İhsan Hoca çıktı. Onlara teşekkür ederek yeni bir dönem başlayacağını görüyoruz. E, yönetim Kurulu ve Başkan e, benimle e, e, görüşmek istedi. Gel dedi. E, biz de geldik işte. Ama o daha geldiğimiz ilk gün. Takımla beraber olacağım. Durum değerlendirmesi yapacağız. Tanıdığım bir şehir. Bildiğim bir yer zor bir dönem onu da biliyorum çünkü başarılı olmuş şampiyon olmuş ses getirmiş bir takımın başarı sonrası sıkıntıları daha ağır olabiliyor. O travmaları atlatıp yepyeni bir düşünceyle yeni de bir takım yaparak hem Trabzonspor'un kendi ürettiklerini hem de yarışmada iddialı olmak için alacağı oyuncularla başarılı bir Trabzonspor güzel futbol iyi sonucu isteyen bir takım görmek istiyoruz. Zaten istenen şey de oyuncunun oynadığı oyundan keyif alması. Taraftarın da bunu keyifle izlemesi. Hepimizin de gurur duymasıdır. İnşallah en güzeli olacaktır. Sözde ifade etmek doğru değil ama şunu söyleyeyim. Ee, yeni bir işe başlıyormuş gibi hissediyorum ama şimdiki heyecanım gençliğimdeki heyecan gibiydi. O zamanki heyecan e, bastırılmazdı, kontrolü zordu. Şimdi duygular ve mantıkla birleşeceği bir dönem yaşıyoruz. Çünkü buradaki sorumluluğumuz tecrübeyle sonuçlanacak Çünkü o tecrübenin katkısıyla evet ben de olacağım ama birlikte nasıl olacağını konuşacağım, anlatacağım. Trabzon bunu istiyor, bekliyor. Geçmişte ilk çıkışta yalnızlık hissedebiliyordun, yalnız kalabiliyordun. Şimdi kimseyi yalnız bırakmıyorlar. Öyle de teknolojinin dünyanın bu kadar globalleştiği dönemde insanlar tek başına bir iş yapamazlar. Ama tek kişilerin, liderlerin yol göstermesi, rehber olması çok önemli. Umarım ki benden beklediklerini taraftara ben veririm. Ee, yönetime, e, güzel bir ışık veririz. Onu yapmaya çalışacağız. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ben ederim. teşekkür ederim. Sonra görüşürüz.